Ramazan Talha okuldan çıktı. Şu an onu almaya geliyorum. Burası yine karışık. Evet, şifreli kornamızı birazdan çalacağım. Hadi koçum. Şu an burası çok kalabalık gördüğünüz gibi. Ramazan piyasada yok. Hadi Ramazan, çok bekleyemem. Bak bir araba gelirse ortalık karışır. Herkes bana bakıyor tabii niye korna çalıyorum diye. Hadi Ramazan ya. Evet, bakın kornam işe yaradı.
Hadi baba bir iş.
Ne haber Ramazan?
İyi, senden ne haber?
İyi. Nasıl geçti bugün okul?
İyi geçti. Senin günün nasıl geçti?
Benim günüm de idare eder Ramazan ya. Mezarlığa gittik. Oradan cuma namazını kıldık.
Allah kabul etsin.
Amin, sağ olasın. Oradan da geri ofise geldik, işe geldik. Bugün oruç tutuyordum. Onun iftarını yaptık annenle beraber. Sonrasında seni almaya geldik işte. Allah Allah. Karanlıkta da hiçbir yer gözükmüyor ya.
Evet ya, çok karanlık.
Niye öyle? Nasıl geçti okul bugün? Ne yaptın okulda? Anlat bakalım ya. Sınav açıklandı mı?
Hiç güzel. Açıklandı ya geçen hafta.
Sosyal öğretmeni bir sürü şey atmış ödev.
İyi misin?
Yemin ederim, matematik mi? Evet, sosyal.
Yok, matematik
10 yaprak, 10 yaprak. 10 tane sayfa yazmış.
Aa,
Niye öyle çok?
Ben de bilmem. Hiç ödev vermez bu aralar.
Vermedim bu aralar ödev.
Hmm.
İyi, hadi bakalım. Bir şey diyor musun başka?
Demiyorum. Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar.